Evet, geldim şimdi. Pazara gittim, geldim. Çıntarları aldım. Orada karnabaharları haşladım. Burada da hamsileri aldım. Şimdi oturdum daha. Daha kendi işlerimi yapamadım. Kendi işlerim bu yemek işi olduğu zaman kendi işlerim kalıyor. Bugün hamsi günü yapacağım. Hamsiler burada. Salata da yapacağım. Karışık marul. Marul salatası yapmayı düşünüyorum. Marul salatası, havuç, turp rendeleyip yapmayı düşünüyorum. Bugün işim mutfakta uzun. Karadeniz hamsisi aldım. Suları söyledim. Damacanaları ama asansör bozuk olduğu için biraz zor gelir gibime geliyor. Bunları yıkayacağım. 1,5 kilo var burada balık. Yıkadıktan sonra hamsi kuşu yapacağım. Yapıştıracağım. Geçen sefer de yapmıştım. Hatırlıyorsanız izlemişsinizdir mutlaka. Çok geriliyorum böyle olduğu zaman da, çok fazla ben strese giriyorum. Çok yoruluyorum. Dün de artık yürüyüşe başladım. Kilo vermek için. 10 kilo fazlam var. Yani bir yandan yürüyüş, bir yandan mutfak işleri, bir yandan kendi işlerim. Evden çalışıyorum biliyorsunuz. Yani hepsi bir arada zor oluyor. Biraz da Batuhan'ı da gezdirmek oluyor o günün içinde. Çünkü o da evde kapanıp kalmak istemiyor. Beni götür, beni gezdir diyor sürekli. Onunla da ilgileniyorum. Biraz benim işim zor. Bu ara internette sıkıntı yaşıyoruz. İnternet birazcık çekmiyor gibi. Yeni bir internet aldık şimdi. Bakalım. Yedek bir internet aldık. Biri olmazsa biri olur diye. Çünkü bekledim olmuyor. İşlerimiz yürümüyor. Yani internet de bizim işlerimiz. Şimdi bunu bayıla bayıla yiyecekler. Bu balığa bayılıyorlar. Büyük balıkları da istedi Batuhan bugün. Ben almadım. Çünkü büyük balıkları eşim alıyor. Ben küçük balığı pazardan aldım. Yani pazarın dibinde bir şey vardı, iş yeri, oradan aldım balıkçıdan. Büyük balıkları eşim alıyor çünkü o bize aldırtmaz öyle şeyleri. Kendi bilir. Bu balık temizlemek de sabır işi. Lezzeti güzel, yemesi köfte gibi güzel oluyor ama tek tek kızartmak da öyle kolay değil. Ama mantara karar veremedim. Bugün yapıp yapmayacağıma, çünkü karnabahar da var. Salata da yapacağım.
Uzun zamandır aramayan arkadaşım aradı. Şaşırttı beni. Dün arayınca şaşırdım. Ben de ara ara arıyorum, o da arıyor. Daha dürülecek çamaşırları topladım. Çamaşırlarımı dürmedim daha. Şimdi ben bunu bıraksam gezmeye gidelim diyecekler. Bilmiyorum, karar veremedim. Gidelim desem gidecekler gezmeye de nereye gideceğimize karar vermedim. Bir de bugün bir pek istek yok yani içimde. Oraya gezelim, buraya gezelim yani keyif alacağım bir yer yok. Keyif alamadıktan sonra da şeye gerek yok. Stresle gidip stresle gelmeye de gerek yok. Ha belki bunları yaptıktan sonra belki şeye gidebiliriz. Bir yerlere. Piknik alanı gibi. Veya koylara gidebiliriz. Denizin kenarına gidebiliriz. Dışarı, yani bu yemeğimizi alıp da gidebiliriz piknik gibi. Belki de öyle bir şey olabilir. Restorana gitmeyiz de belki bir yerde yemek yemeye gideriz. Yürüyüş de zor oluyor. Bir baktım her yerim tutulmuş. Bayağı yürüdüm. 2 saat yürüdüm dün. Kafaya koydum 10 kiloyu bir iki ayın içinde vereceğim. Çünkü 68 kilo olmuşum artık. Bir ara 74 kiloydum. Kiloyu verdim gene. Vermiştim. Bu 68 bile fazla. Yani benim için, herkes için belki normaldir. Ama benim için iyi değil. Ben sevmiyorum. Kendim için söylüyorum bunu. Benim onu vermem gerekiyor. Alnıma, yüzüme balığın kanı sıçradı.
Geçen hafta bakmıştım, bayağı bakınmıştım. Şey yoktu. Bu çıntardan yoktu. Bunun çok üç tane ismi var. Kimisi kanlıca mantarı diyor, kimisi çıntar diyor. Bizim orada mesela melki denir. Yani 2-3 tane ismi var aslında bu mantarın. Bir de nişana davet edildim. Antalya'ya gidip geldikten sonra bir daha nişan çıktı. Ama ona gidebilir miyim, gidemez miyim? Nişana gidersem düğüne gidemeyeceğim. Bu sefer uzak yol gene çünkü. Gidene giderler. Gitmeyene hiç kimse gelmez. O yüzden sevdiğim kişilere gidiyorum. Benim dostluklarım gene 20 yıllık, 30 yıllık dostluklar. Ben öyle çabuk biten dostluklardan sevmiyorum. Dedikoduyu sevmiyorum. Hani 3 yıl, 1-2 yıl konuşup da ondan sonra yollarını ayıran arkadaşlıkları sevmiyorum. Dürüstlüğü seviyorum açıkçası. Benim dostluklarım ömürlüktür. Hastalıkta da elimden geldiği kadarıyla yaparım. Yani bir yapılması gereken elimden gelen bir şey olursa gene dostlarım için yaparım. Benim huyumu benim çevremdekiler bilir. Elim cimri de değildir ayrıca. Alerjimi yaptı ne? Burnum kaşınmaya başladı. Burada şu bu 1,5 kilo bayağı bir uzun sürecek gibi gözüküyor. Bir saat, bir buçuk. 1,5 kilo 1,5 <laughs> saat sürer herhalde. Bunlar da iyice küçükmüş. Daha kahvaltı da yapmadım ayrıca ben. Daha anca anca yani bir şeyler atıştıracağım. Bunları temizledikten sonra, yıkadıktan sonra bir şeyler atıştıracağım.
Köy gibi yerleri çok seviyor Batuhan. Tavuklar olsun, inekler olsun. Doğayı seviyor. Hani köy gibi yerlere bir gezelim, dolaşalım, gidelim diyor aslında. Bir ay önce mi neydi? Gürçamlara gitmiştik. Orada kıyı kışlacığa gitmiştik. Onun sevdiği yerler. Bunu da kafalarını şeye vereceğim. Kedilere. Bayılıyorlar bunlara. Kılçık ve kafalarını çok güzel seviyorlar. Nar da aldım. Onları da temizleyeceğim. Vaktim oldukça. Aslında bahçemizde bizim narlar var. Ama ben kendi memleketimde oturmadığım için orada topluyorlar. Konu komşu. Bazen teyzemler de gidiyor topluyor. İncir, nar, bahçemizde çağla, badem, arsamızda var yani. Ama şu an ne halde, en son 2 sene, bir sene, 2 sene önce gitmiştim. Ne halde olduğunu bilmiyorum şu an.
Pazar pahalı mıydı diye sordu da komşuyla karşılaştık gelirken. Tabii yani şey de var, ucuzu da var, pahalısı da var, yani kalitelisi de var. Her bütçeye uygun şeyler var. Her bütçeye göre, herkese göre uygun bir şeyler var. Çok dolaşmayı sevmiyorum ben pazarda. Ne alınacaksa hemen yarım saat içinde hemen girip çıkıyorum. Çok dolaşmıyorum fazla vaktim olmadığı için. Bir de grip olmuşum. Çok sık grip oluyorum ben. Daha bitti dedim bir hafta önce gene başladı. Çok sık grip oluyorum. Ses tellerime vuruyor grip olmakta. Burunlarım akıyor. Yazın burası yazlık yer olduğu için yazın çok kalabalık oluyor. Kışın çok sakin. Ha, yine kalabalık ama yazın daha çok gelen giden oluyor. Yollar, trafik kilitleniyor.
Ayaklarım uyuştu. Şimdi akşama kadar sabredemezler de buna. Yap da yiyelim diye. Ay, kılçığına içine atmışım. Geçen o kadar dalgınım ki ne yapıyordum ben evveli gün? Yumurtayla bir yemek yapıyordum. Yumurtayı şeye çırpacağıma, yemeğin içine koyacağıma, tabağa koyacağıma çöpe kırıp attım. Kafası insanın bazen dalgın olabiliyor. Kabuğunu tabağa koymuşum. Yumurtanın <laughs> şeyini içini şeye koymuşum. Çöpe atmışım. Kafa dolu olunca beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için çok çok önemli. Yorumlarınızı da okuyorum ayrıca. Dışarıdan da sesler geliyor. Yine ocakta yeğenimin şeyi var, nişanı var. Gideceğiz. Herkes evlenmek istiyor ama kendi kendilerine zamanını cebine ayarlamaya çalışıyorlar. Evlenmek isteyen çok kişi var.
Bu karnabaharı da yapıyorum ama ilk önce una buluyorum. Küçük küçük kızartıyorum karnabaharı. İçi iyi pişsin diye. Sonra dışını yumurtaya buluyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. İlk başta haşladım zaten onu. Bu kanlıca mantarını da çıntarı da alırken biri sordu. Nasıl yapıyorsunuz diye. O da ilk defa alıyordu herhalde. İlk önce sirkeli suda bekletiyorum. Kumu toprağa akıtsın diye. Yani 1-2 saat suda beklemesi gerekiyor. Çamurları gitsin diye. Yıkadıktan sonra bir daha temiz su koyuyorum. Yıkadıktan sonra bir daha temiz su koyuyorum. Elimle ovalayarak çıkartıyorum çamurlarını. Ondan sonra yağsız tavada, yani soba üstünde kızartıyormuş gibi kızartıyoruz. Yemeğini yapmıyorum ben. Öyle yemiyorlar bizde. Yani kumları öyle kolay çıkmıyor onun. 1-2 saat bekletiyorum. Sonra beklettikten sonra suyunu süzdükten sonra şey yapıyorum. Tavada kızartıyorum yağsız. Buzdolabı da bozulmuş gibi sesler geliyor. Bulaşık makinesini aldık ama buzdolabı 20 senelik var. Değiştirmedim daha. Taşınacağım diye. Yenisini alırım diye. Bir duruyor, bir tekrardan motor sesi geliyor. Makineyi de çalıştırmıştım. Yeni çamaşırları topladım. Şimdi bir daha asacağım. Bunlarda bayağı işim var benim bugün.
Böyle oturup davete gidiyoruz ya, yemek yiyoruz mesela, yemek yapıyorlar. Davet ediyorlar. Aslında çok saygı duymak lazım. Yani yemek yemeye çağrılıyorsan çok büyük bir şey. Çünkü çok fazla emek var bu yemek olayında. O kadar hazırlıyorsun, saatlerce ayakta bekliyorsun, kızartıyorsun, temizliyorsun, yıkıyorsun, masayı kuruyorsun. Bir kere de yiyip kalkılıyor. Ama çok değerli bir şey benim için. Yani o yemeğe oturup davetliysem, yiyorsam benim için çok değerli emek var çünkü orada saatlerce uğraşma. Hadi odada bir süpürge tutarsın çabuk biter ama ev işi. İki cam silersin bir saatte biter ama bu mutfak işi zor. Yap, yap, pişir, kaldır, yıka, temizle. Geçen sene hiç yemek yapmıyordum evde ben. Bu sene yapmaya başladım aslında. Hep dışarıda yiyorduk her gün. Yetişmiyordu çünkü işler yetişmediği için. İşler yetişmediği zaman mecburen yapamıyorum yani mutfağa giremiyorum. Şimdi bunları kaldıracağım. En acil yapmam gereken şey salata. Yani turp, havuç, marul. Çok az kaldı. 5-10 tane bir şey kaldı.
Bu işleri yetiştirip de akşamüstü bir de arkadaşla nasıl buluşacağım onları düşünüyorum. Şu an aklımdan geçen onlar açıkçası. Yarın zaten doluyuz. Başka bir arkadaşımla buluşacağız. Batuhan ben. Bayağı uzun süredir, 2 aydır görüşmüyorduk onunla da. Artık zamanını ayarla da bir görüşelim, zamanı geldi dedi. Onunla da görüşeceğiz yarın. Hediyelerini de ayıracağım. Ailemin. Onlara bir çanta yapmam, 3 çanta yapmam gerekiyor. Ha, bir tane de arkadaşım var, ona da şey yapacağım. Bir çanta, hediye çantası. Cennet hurması, ceviz. Bir şeyler ayarlayıp koyup öyle götüreceğim. Elim boş gitmemek için. Bir de market alışverişi yaparım. Onların şeylerine 3 çanta yapacağım. Hediyelerini. Eli boş gitmesini sevmiyorum ben. Zaten bir hafta mı ne kaldı galiba okulların kapanmasına. 7'sinde veya 9'unda mı kapanıyordu ne? 7'sinde ya da 9'unda diye biliyorum. Mutlaka yani bir yerlere gideriz ama ben yine Balıkesir'e gideceğim gibi gözüküyor. Özledim. Ailemi, akrabalarımı özledim. Ve iki yere de gidebiliriz. Hem İstanbul hem Balıkesir'de olabilir. Şimdi ben salatayı yapsam akşama kadar olmaz herhalde, buruşur yani ya da tadı mı kaçar. Ben gene bekleteyim onu. Sonraya bırakayım.
Ha, ezilmiş burada bir tane. Bir iki tane var. Zaman çok hızlı geçiyor. Ne ara kalktık, ne ara pazara gittim, ne ara geldim, yemek hazırlıyorum. Şimdi kediler bayram edecek, onlara vereceğim şeyi, balıkların kafasını, kılçığını. Çünkü orada yavruları olan bir kedi var. Ellerimi yıkayayım. Evet, şimdilik bu kadar. Ben bunları kızartmaya başlayayım şimdi şeyleri, karnabaharları. Yüklemeye de başlayayım videoyu. Görüşmek üzere.